Evrenin gerçekten nasıl işlediğini hiç merak ettiniz mi? Yüzyıllar boyunca insanlar evrenin dev bir, mükemmel ayarlanmış saat gibi tahmin edilebilir ve pürüzsüz olduğunu düşündüler. Bu, klasik mekaniğin kalbiydi. Newton'un yasaları hükmediyordu ve düşen elmalardan gezegenlerin hareketine kadar her şeyi açıklayabileceğimizi sanıyorduk. Ama bin sekiz yüzlerin sonlarına doğru garip bir şey oldu. Bilim insanları bazı şeylerin tam olarak uyuşmadığını fark etmeye başladılar. Örneğin, kara cisim ışımasını ele alalım. Nesneler ısıtıldığında, klasik fiziğin açıklayamadığı bir şekilde ışık yayıyorlardı. Ya da spektral çizgiler, elementlerin o eşsiz parmak izleri. Bir de fotoelektrik etki vardı. Metale ışık vurduğunda elektronları yerinden oynatabiliyordu. Eski kurallar basitçe uymuyordu. Klasik fizik evreni sürekli, pürüzsüz ve kesintisiz bir akış olarak modelledi. Ama sonra Max Planck geldi. bin dokuz yüzde bu tuhaf sonuçları açıklamak için Planck cesur bir öneride bulundu. Enerji pürüzsüz bir akış değil, küçük paketler halinde geliyor. Bunlara kuanta adını verdi. Sadece beş yıl sonra Albert Einstein bu fikri daha da ileri götürdü. Işığın kendisinin de paketler, fotonlar halinde geldiğini gösterdi. Birdenbire bir dalga olarak düşündüğümüz ışığın bile bir parçacık tarafı vardı. Evren, anlaşılan, sıçramalar ve sürprizlerle doluydu. Bilim insanları bu yeni fikirleri klasik mekaniğin eski çerçevesine uydurmaya çalışarak çok uğraştılar ama bir türlü uymadı. Evren bize şunu söylüyordu: en küçük ölçeklerde farklı çalışıyor. Aynı zamanda Ernest Rutherford atomun kendisini inceliyordu. Deneyleri devrim niteliğinde bir şeyi ortaya çıkardı. Atom sağlam bir top değildi, çoğunlukla boşluktu ve merkezinde küçük, yoğun bir çekirdek vardı. Bu keşif, madde anlayışımızı alt üst etti. Böylece, klasik mekaniğin mikro dünyanın gizemlerini açıklayamamasından yeni bir çağ doğdu. Kuantum fiziği. Eski kesinliklerimizi paramparça etti ve sadece birkaç on yıl önce sihir gibi görünecek teknolojilere ve fikirlere kapı açtı. Ve benim için bilimin gerçek güzelliği de bu. Evren bizi her şaşırttığında, gerçeğe biraz daha yaklaşıyoruz.